Ekonomik lezzetlerden herkese merhaba. Kaymaklı bisküviniz varsa fırınsız 10 dakikada şipşak misafir pastası yapacağız. Bu pastamız çok pratik, sadece 10 dakikada. Malzemelerimiz kakaolu kaymaklı bisküvi, 1 yemek kaşığı dolusu yağ, katı yağ, dilediğinizi kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt ve 30 gram bitter çikolata. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Öncelikle bisküvilerimizi ayıracağız. İçinin kremasını ayırıyoruz daha sonra. Kakaolu kısmı bir tarafa, beyazı bir tarafa gelecek şekilde ayırıyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Hepsini ayıracağız. Bisküvimiz yarım kilo kadar. Bu şekilde ayırdık. Kaymağımız, bisküvimiz. Şimdi çekeceğiz. Süzme yoğurdumuzla kaymağını beraber çekeceğiz. Süzme yoğurdunuz yoksa evde kendiniz de süzdürebilirsiniz. Ben evde kendim süzdürdüm. Şimdi çekiyoruz. Kremamızı çektik. Bu şekilde oldu. Şimdi bisküvimizi çekiyoruz. Çikolata ve yağımızı mikrodalgada eriteceğiz şimdi. Çikolata ve yağımız ısındı. Bisküvimizi çektik. Onunla şimdi karıştırıyoruz birbirleriyle. Siz dilerseniz benmari usulü de eritebilirsiniz. İyice her tarafını birbirine karıştıracağız. İyice karıştırdık. Şimdi iyice streçle her tarafını kapattığımız kalıba döküyoruz yarısını. Dilerseniz yağlı kağıtla da kapatabilirsiniz. Ters çevirdiğimizde kreması bulaşmasın, kolay çıksın diye. Tabanının her tarafına eşit gelecek şekilde yapıyoruz ve bastırıyoruz. İyice bastıra bastıra her tarafına sıkılaştırıyoruz. İyi bastırmamız lazım. Her tarafını bastırdık. Şimdi kremamızı döküyoruz. Krema da eşit gelsin her tarafına. Kremamızı döktük. Şimdi üzerine koyuyoruz. Daha sonra buzdolabında dinlenmeye alıyoruz.
Üzerini kapattık. Şimdi buzdolabına alıyoruz. İçerisine koyduğumuz yağ ve çikolatadan dolayı sertleşecektir. Dolapta dinlendirdiğimiz kaymaklı bisküvi pastamız hazır. Bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Pişirmeden 10 dakikada yaptığımız kaymaklı bisküvi pastamız hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.